Arkadaşlar selamlar, iyisiniz inşallah. Ee, uzun bir süredir video çekemiyorum. Piyasanın tabii içinde olsam, devamlı çalışsam da e, gündemleri değerlendiriyordum. Bir de yoğunluk, çok yoğun geçiriyorum bu günlerimi. E, fırsat bulamadım. Bu süre zarfı içinde de çok sorular gelmiş bana, işte Instagram'dan olsun, sosyal medyadan. Cevaplayabildiklerim, yani dümenden soru olmayanları, çok dolu sorular da var, boş sorular da var. E, spesifik güzel sorular da vardı. E, cevaplayabildim, cevaplıyorum. Tabii cevaplayamadığımda da bazen yetişemiyorum veya bazen soruyu beğenmiyorum, açık söyleyeyim. E, bir de şunu hep görüyorum. Hep aynı şeyleri tekrar etmek de çok isteyen birisi değilim. Yani sürekli e, üç günde bir değişen bir gündem yok. E, bir yorum yapıyoruz ve bekliyoruz tabii. Beklentimiz oluşuyor. Bu beklentimizin e, gelmesini veya gelmemesini izliyoruz ki ona göre bir yorum yapalım. Yani her gün şimdi ben görüyorum. Her gün dolar yorum yapan insan var. Her gün onu konuşan insan var ama bunlar boş konular. Yani e, altı aydır her gün dolar yorum yapıyor. altı aydır dolar yüzde bir anca işte son bir haftada hareket etti. Örnek veriyorum yani. Ama her gün şöyle uçacak veya böyle düşecek gibisinden. Ee, sırf işte tiraj olsun diye yani adamların işi bu yani. Adamlar YouTuber, ben YouTuber değilim. Ee, ben finansçıyım yani, bir şirket sahibi adamım. Dolayısıyla e, hani o YouTube şey olmadığı için ben de e, her gün konuş, onu da sevmiyorum yani. Her gün aynı şeyleri de size de aptal yerine koymuş gibi olacak. Anlatmayı da sevmiyorum. O yüzden gündemler biraz biriksin, değişmeler olsun, gözleyelim. Ee, bazı sonuçlar çıkarayım ve işte soruları da aslında biraz bir sürü de soru geldi. Genel bir özet geçeyim istiyorum ki e, bir de soru sormadan önce tabii ki her sorunu sorabilirsiniz ama e, oradan buradan videolar muhakkak izleyin. Yani ne anlatmışız, ne konuşmuşuz. E, hani mesela hala bana beş senedir e, işte YouTube videolarım var, yazılarım var, hala bilirsiniz. Bir hepiniz biliyorsunuz yani beni takip eden adam. Hala arbitraj nedir gibi bir soru da e, tabii ki sorulması hoşuma gitmiyor yani. Onu bir araştırın, bir bakın ki e, bir bilgi önce bir öğrenmek için çabalamalısınız ki en son bir e, spesifik sorunuzda işte bir eksiğinizi ben tam anlayayım, öyle söyleyeyim size yani. Hani bu iş baştan e, kitaplarda Google'da elli tane bir bilgi varken o bilgiyi bana sormanız saçma yani. Öyle söyleyeyim size. Şimdi geldim konuya. E, konumuz ne? E, bana en çok sorulan sorunun özeti şöyle anlatayım. Ben de hem de bu sorduğu soruları da açıklayarak anlatayım. E, Türkiye nereye gidiyor? Dünya nereye gidiyor? Kriz ne zaman bitecek? E, bu piyasada fırsatlar ne zaman oluşacak yatırımsal anlamda? Paramızı nereye yatıralım Bozkurt? Ev alalım mı? İşte ne bileyim size e, araba almak için doğru zaman mı? Kredi verelim mi? Borç verelim mi? Bitcoin'ler vesaire. Total ekonomik e, sorularınız var. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım size. E, bildiğimiz üzere dünyada bir kriz içerisindeyiz ve ben bunu bayağıdır söylüyorum. E, hani korona krizinin e, ben konuştuğum, telefonda konuştuğum dostlarım da bilir, çalıştığım insanlar da bilir. E, son yüz yılın en büyük krizi olduğunu söyledim hep her zaman. E, büyük buhrandan beri e, en gelen en temel kriz olduğunu söyledim. Fakat e, hani korona hastalığıyla alakalı bahsetmiyorum. Finans piyasalara vurduğu şekliyle e, Ekonomiye olarak etkisi olarak anlatmıştım bunu. E, ve bu süreci de gördük ki şimdi bir öngörü bulunuyorsun tamam ama neyi gördük mesela? E, aldığımız ders şuydu. Korona süreci bitiyor, başka bir kriz süreci başlıyor. O kriz süreci bitiyor, işte savaş kriz süreci başlıyor. Şu anda hep de en son zamanlarda en çok söylediğim cümle, artık devamlı kriz sürecine giren bir dünyayı görüyoruz arkadaşlar. Çünkü dünyalar yüz senede bir, bunu bir önceki bir önceki demeyeyim de işte iki üç önceki videomda belki ekonomiksel olarak her yüz yılda bir yapılandığını, baştan yaratıldığını ekonomik sistemlerin anlatmıştım size. Yine e, bir yüz yıldır belki şu anda yüz yılın sonucunda dünyadaki değer yargıları finansal olarak e, belki ahlaki olarak şu anda yargılanıyor. Şu anda tartışılıyor ve e, hani bu internet anlamında medya çağı hepsi bütün her şey şu anda sorgulanıyor. Değişmesi gerektiğine inanılıyor. Yani artık çünkü internet çağı çok ayrı bir yere gitti. Çünkü artık herkes bilgiye hemen ulaşabiliyor. Artık insanlar kandırılamıyor. Bir bilgiyi öğrenebiliyorsunuz. Gerçeğini öğrenebiliyorsunuz. Yani şundan e, internetin olmadığı bir dönem düşünün. E, tarım dışı istihdam verisini bilebilen var mıydı? Amerika'dan açıklanan veriyi veya ona göre bir yatırım yapan var mıydı? Yoktu. Ama şimdi işte e, herkesin finansal okuryazarlığı da bu konuda acayip gelişti. Dolayısıyla dünyada artık bir baş kaldırış var arkadaşlar finansal sistemi. E bu finansal sistem kimin? E, Batılıların, Amerika'nın e, öncü olduğu, belki Amerika'nın da e, Amerika'nın öncü olduğu demeyeyim de, hani Amerika'nın da belki kukla olarak kullanıldı ama küresel bir finans sistemi var. İşte bu İsviçre bankaları, merkez bankaları, işte faiz politikaları vesaire insanları sömürmeye, kandırmaya yönelik algıya, e, algı yaratıp, algıya inandırıp, işte bakın kriptolarda da görüyorsunuz bunu. Her şeyde e, insanlara parasını almaya yönelik, çok basit yani. Bu algının e, işte üretme, ben, ben sana satayım gibisinden, yani bu siyasi etkenler de var tabii ki. Yani siyasi zorbalıkları da var. Hani ekonomik işte sömürgecilik, şimdi e, diyoruz ki sömürgecilik yok. Hayır, hala var. Afrika'da sömürgecilik, işte Fransa'nın ne yaptığını veya işte İslam ülkesi Malezya'nın ta, e, çoğunun finans kurumlarının İngiliz olduğunu bunları biliyoruz. Yani sömürgecilik ismi değişti belki ama artık dünya bir yerde baş kaldırış içerisinde. Bunu da şu anda hani biz e, Çin üzerinden belki biraz görüyoruz ama tabii ki destek verme de var. Şimdi biz de buna destek veriyoruz. Başka ülkelerde, işte Orta Doğu ülkelerde vesaire vesaire. Şu anda şöyle özet üç parçaya bölecek olursam dünyada ben hani çok politikaya girmeyeyim. üç tane konu var arkadaşlar finansal piyasaları etkileyen. Bir ne? Çin'in sıfır Covid politikasını söyleyerek veya işte bahane ederek şu anda Shenzhen bölgesi kapatması. Çin'de tamamen kapanma diyeyim size. İşte fabrikaların kapanması, Amerikan şirketlerinin Tesla e, üretimlerini durdurması, nakliye süreçlerini bozması vesaire, detayına geleceğim. İkinci konu ne? Fed'in faiz politikası şu anda. Fed politikası diyeyim. Gene dünyayı bir taraftan çeken bir poli, e, durum. Finansal e, piyasayı bir tarafa sürüklemek isteyen bir durum ve sürükleyen de bir durum. Üçüncüsü ne bildiğimiz Rusya-Ukrayna krizi. Şimdi Çin'den başlayayım arkadaşlar. Şimdi e, bakın ekonomi programları izliyorsunuzdur muhtemelen. Şimdi beni dinliyorsanız yani benim hitap ettiğim kesim şimdi ilk defa ben herhalde YouTube'da görüp izlemiyordur. Bu işleri biliyordur. Finansçı olduğumu biliyordur veya finansa merakı vardır. Ekonomi öğrenmek istiyordur. İşte parasını yatıracaktır. Ha, bu konularda cahil, çok cahil olduğunuzu düşünmüyorum. Şimdi ama dikkat edin. Şimdi ben gibi izle, sadece beni de izlemiyorsunuzdur. İzlediğiniz, okuduğunuz yazarlar vesaire yazarlar, çizerler çoktur. Şu anda herkes şimdi ne anlatılıyor? Yerli ekonomi anlatılıyor. Bakın bu üç krizden ziyade. Tamam, hani Ukrayna-Rusya krizi kötüye gidiyor vesaire, bunlar boş yorum. Şimdi ben finansal olarak yorumlayacağım size. Şimdi Çin bölgesinde ben gördüğüm zaman okuyorum, bakın o kadar haber. Hiç kimse bunu konuşmuyor. Şu anda Çin'in bu politikası tüm dünyaya derinden sarsacak. Hatta belki sarsar, sarsacak demiyorum. Şu anda bile sarsmaya başlayan. Tüm dünyayı bir tarafa F E D politikasından daha üstün bir şekilde dünyayı durduran bir durum. Ama bunu anlatan görüyor musunuz? Yok. Shenzhen bölgesi kapatıldı. Şimdi kim biliyor bunu? İsmini belki ilk defa diyorsunuz. Çin'deki kapatılan bölgedeki fabrikalar üretimi durdurdu. Nakliye süreçlerini, giriş çıkışlar kapattılar ya, kapattılar. Şu anda e, satılan ürünler Çin'deki stok ürünler, yeni üretimler yapılmıyor. Dolayısıyla dünyadaki krizi tetikleyen, bakın buğday satışını durdurdular, yasakladılar. Gübre satışı tarım için yasaklandı, durduruldu. Çin şu anda e, hep diyordu ki şimdi Çin biliyorsunuz şeye de Dünya Ticaret Örgütü'ne diyordu ki ben artık e, bu komünist komünisti demeyeyim işte devlet kontrolünü özel şirketlerde e, kısıtlayacağım. Özel sektör şartlarına, dünya ticaret şartlarına uyacağım diye belirtiyorduk. Bir, birkaç senedir belirtiyor. Fakat biz ne görüyoruz? Kesinlikle Çin bunu e, kaldırmamış arkadaşlar. Şu anda e, Amerikalıların ve dünyanın, hatta ben de söyleyeyim size gerçek yani çünkü bu. Çin'deki şirketle devlet e, devletin süspanse ettiği, devletin yardım ettiği şirketlerin, devlet güçlü şirketlerin piyasada tekelleşip, tekelleşti, bu süreçte tekelleşmişler. Her yerde, bütün çoğu sektörde bir numara hale gelmişler ve kendine bağımlı olduğunu da dünyanın bildikleri için sistemi durduruyorlar. Şu anda e, enflasyonun ciddi derecede artmasının e, yüzde elli faktöründen birisi Çin. <clears throat> Tarımı şu anda diyorlar ki bize bağımlısınız dünyaya. Bakın Amerika bunu neyle yapıyordu? Amerika bunu hala yapıyor. Bir taraftan dolarla yapıyor. Siz benim paramı kullanıyorsunuz. Benim paramı ticarette e, kullanıyorsunuz. Yani dolayısıyla size yaptırım yaptırımlar, doların fiyatı üzerine yapılan yaptırımların özü bu. Siz benim paramdan vazgeçemezsiniz diyor. Çin de şimdi başka bir taraftan soğuk savaşta artık biliyorsunuz Rusya olayında da ciddi kutuplaştılar. Diyor ki siz benim mallarıma mahkumsunuz. Aslında diyor ki işte benim bunu iyi niyetli yapmıyor, pardon kötü niyetli yapmıyoruz, işte sıfır Covid var, işte bir milyon kişi ölecek yoksa falan, hepsi hikaye bunların. bir milyon kişi yani e, aradan kaç sene geçmiş, hani Covid'i konuşan kim? Omikronu konuşan var mı televizyonda? Yok artık, bitti çünkü o mevzu. Öyle söyleyeyim size. Yani maskeler işte olay kalktı ama bunların e, yaptığı yapılan şey şimdi bir şeyi sonucuna göre değerlendirirsin. Sonuca baktığınız zaman Çin, Amerikalılar oradan çıkmak istiyorlar. Batılı şirketler oradan e, başka bir tarafa geçmek istiyorlar. Hindistan'a belki taşınmak istiyorlar. Fakat e, orada da altyapılar yok. Hindistan'da da tam uyuşma haline değiller. Bir anda olacak bir şey değil. Hindistanlar hala savaşta bile Rusya'yı e, çoğunluk olarak destekleyen bir kısım. Çin şu anda tüm dünyanın e, sevkiyatını, nakliyatını durdurmuş durumda. Şirketlere inanılmaz değer kaybettiriyor. E, dünya global borsasına borsa ciddi değer kaybediyor. Ürünler, ben size söyleyeyim mi? Ya inanılmaz derecede enflasyon dünya ortamında olacağını düşünüyorum. Hatta teknoloji fiyatları belki, yani spesifik konuşacak olursam. Yani şu anda dediğim gibi üretim olmadığı için teknoloji şirketlerinden, ki Amerika bundan çok ciddi etkileniyor. Çok ciddi zarar görüyor. E, Çin'e diyorlar böyle bir şey olur mu işte. Hatta Elon Musk artık iyice kızıp dedi ki siz Amerikan halkı tembelsiniz dedi. Yani bu e, mevzunun sinirine kendi halkına bile patladı. Çinliler çalışkan insanlar, siz tembelsiniz, alışmışsınız. E, zenginlik, dünyaya dolar satalım, bizim hisse senetlerimizin değeri yükselsin şirketlerimizin. Siz bolluk bereket için yaşayın ama dünyanın diğer kısmı e, didik didik çalışsın. E, siz bunu hak ettiniz gibisinden bir yorumu da var. E, dünya zaten Dünya Bankası ve I M F de açıklamalar yaptı geçen hafta. E, dediler fiyatlarda ciddi artış bekliyoruz, enflasyon yükselecek. Doğru, çünkü dünyayı tıkayan bir e, durum var Çin'de. Ama tabii şimdi şöyle baktığımız zaman tek taraflı. Çin durduk yere böyle bir şey yapmadı. Şimdi e, Rusya'ya karşı bir hamle var. Yani Batı bloğunun Doğu bloğuna karşı yaptığı bir hamle. Aldı, alınan kararlar, yani Rusya'yı bahane edip e, alınan kararlar, işte bizim dediğimize uymayan ülkelere demokrasi örgütü kurmak, işte ne bileyim yaptırım yapmak, e, zorlamak, diğer ülkeleri teşvik etmek. Yok efendim işte yani Rusya bahanesiyle Batı'nın Doğu'ya e, yaptığı müdahale sonucunda böyle Doğu'da böyle bir tepki veriyor tabii ki. E, kendine göre, milli değerine göre haklı ama dünyayı dediğim gibi kitleyen bir durum. Bu olay önemli. Ee, Çin'deki piyasalar, yani şu andaki her şey boş konuşma. Gerisi yurt içinde yok. İşte şu oldu, bu oldu. Şu anda yani e, glo- tüm dünya global problemle etkileniyor. Global bir kriz var. Tekrar ediyorum bakın, eskideki gibi savaş demek e, ille bıçakla kalkanla veya işte bileyim silahla topla yapılmıyor şu anda. E, dijital ortamda, finansal piyasalarda finansal tetikçilik yapılıyor, ekonomik tetikçilik yapılıyor. Siyasi anlamda soğuk savaş dediğimiz zaten bu. Yani belgelerle dijitalde e, yani ben e, ne zaman okudum yazıyı hatırlamıyorum ama e, Türkiye'de bile kaç tane hack saldırısı, kaç bin tane günlük engelleniyormuş ki keza Türkiye böyleyse Rusya'yı, Çin'i, Amerika'yı düşünün yani, öyle diyeyim size. Çok ciddi bir dijital savaş var. Sistem sorgulanıyor insanlar tarafından olsun. İşte kriptolara yönelim de bu belki e, bu yüzden çok etkisi var. Yani kriptoların e, olayını ben yasa dışı diye sevmiyorum ama şimdi sistematiği doğru aslında. Yani e, hep bir otoriteye karşı bir sorgulama. E, çünkü artık insan usanmış. Yani e, belli bir paranın e, vahşi kapitalizm. Yani biz senelerdir ben bunu bağırıyordum. Beni bilen bilir, seni takip edenler bilir. Vahşi kapitalizmin artık patladığı noktada yani artık Herkesin burasına kadar geldiği bir dünyadayız, tamam mı? Bu dünyada da yani dengeler dengeler değişecek. Her yüzyılda da değişmiş. Zamanında Portekiz parası dünya para birimi iken işte İngiliz sterlin olmuş. E, şimdi dolar, Amerikan dolar ama dediğim gibi artık rezerv para dediğimiz yani dünya ticaret parası, ekonomik sistem, finansal sistemin e, önümüzdeki süreçlerde değişmeye başladı zaten. Değişeceğini de görüyoruz. Yani dünya bir e, bilinmeze gidiyor. Bu bilinmeze de biz yaşayan insanlar olarak şahitlik edeceğiz. E, tabii ki sonumuz hayır olsun. Ama dünya ekonomisine yatırım yaparken şeyi yapmak önemli. Durmak çok önemli. Yani beklemek, doğru pozisyon almak, doğru yorum yapmak, e, öngörü. Yani şimdi ben diyorsun Bozkurt nereden bildin? Yani öngörü. Bir çalışmanın sonucu. Tabii ki bir tahmin değil yani. Geçtim. E, geleyim F E D konusuna. Şimdi F E D Amerika'da ne yapacağını bilmiyor. Şimdi Amerika diyor ki e, Joe Biden açıklama yapıyor. Hazine Bakanı da söylüyor. İşte enflasyon, enflasyon, enflasyona takmışlar kafayı. E, ama enflasyonu şimdi kafayı taktınız da enflasyon oluşturan tüm dünyadaki enflasyonun, hani Çin şimdi dedik piyasaları kapattı, durdurdu, enflasyonu arttıracak veya etkisi var, tamam doğru. Fakat asıl enflasyon dünyadaki enflasyonun enflasyon kavramını oluşturan e, Amerikalılar zaten. Para bas, para bas, para bas politikası. Para arttığı zaman bir yerde fiyatlar artar, enflasyon artar, alım gücü düşer. Sürekli karşılıksız para basması. Bizim paramız zaten dünyada dönüyor. Biz ne kadar basarsak basayım o para yediririz piyasaya. Algısı ya trilyon trilyon dolar para basmaları sonucu enflasyon. Şimdi diyor ki faiz arttırsam enflasyonu düşürebilir miyim? Sen on trilyonu süspanse edecek bir faiz arttıramazsın. Enflasyon düşüremezsin ki enflasyon e, düştüğünü düşünün. E, o zaman herkes zengin olacak. Yani e, piyasada şimdi bana birisi beş yüz milyon verdiği zaman ve bir alım düşün, herkes de beş yüz milyon verildi ve her e, fiyatlar aynı. O zaman herkes zenginleşir ki böyle o zaman, ama üretici fakirleşir bu sefer. Yani bu bir matematiksel denklem. E, para miktarının gereksiz arttığı yerde enflasyon oluşur arkadaşlar ki enflasyon rekor seviyelerde çıkıyor. Bu da diyor ki rekor artık piyasanın basılan paralara, işte ben şimdi Amerika'dan veriyorum da e, Avrupa'da kaç milyar kaç trilyon euro para bastı piyasaya, işte on trilyon on iki trilyon e, Amerika bastı. Dünyadaki para miktarı sürekli artıyor. O <coughs> borç sürekli artıyor. E, enflasyon bunun doğal sonucu. Yani enflasyon dediğiniz şey işte Türkiye'de yüzde yüz arttı. Amerika'da da arttı. Almanya'da arttı. Para basıldı ekonomiye. Yani e, fiyat arttıran üreticinin kötü niyetliliği falan filan değil. Herkese alım gücü. Bir de boş para. Şimdi herkese bir miktar para verip alım gücünü düşürdüğün zaman teşvik de vermiş olmuyorsun. Yalancı bir teşvik. Yani bakın şimdi şirketlere o kadar çok para verildi ki Amerika'da korona sürecinde iş yapsınlar diye. E şimdi o parayı büyük e, faizle geri istiyorlar. Faiz arttırma politikasındalar. E o zaman adamlara verdiğiniz teşviğin anlamı ne oldu ya? Ne teşviği verdiniz? Yani bir teşvik e, zaten her zaman söylerim para basma üzerinden olmamalı. İhracattan olur. De, mesela e, örnek vereyim, ihracat şeyi verebilirsin, ne derler ona?
Basit. E, ihracat teşviği verirsin. K D bak bu teşvikle direkt para verimi çok tehlikeli sonuçları var ve çok ciddi şekilde direkt e, nakit milli dijital ortamda basılan senelerdir, son bir iki seneden bahsetmiyorum, bir para artışı var. E bu para artışı zaten küreselcilerin para kazanma kaynağı. Yani para bas, faizle geri topla. E, basmam yani e, öyle bir sistem diyeyim size. Şu anda Fed'in faiz arttıracağını da e, öngörüyorum. Fakat düşünün bakın, Fed eskiden hatırlayın. Eskiden bu işi takip edenler bilir. sıfır yirmi beş sıfır yirmi beş arttırdı Fed. Şimdi yirmi beş elli arttırıyor. Diyor ki daha da agresif olacağım, daha da arttıracağım. Ama piyasadaki etkisini o kadar çok görmüyoruz. Ons fiyatı o kadar çökmedi. İşte ne bileyim size dolar o kadar yükselmedi. Türkiye'den bahsediyorum. Ya dünyada da o kadar fazla e, dolar değer kazanmadı. Bu yani çünkü çok agresif hamleler. Çünkü piyasa e, daha aç yani. O ne kadar faiz arttırırsan dediğim gibi o on trilyonu yakalayamayacaklar. Piyasanın dengesini bozmaya da bir taraftan devam ediyorlar. Yani yaptığı hem hata yapıyorlar hem hatayı düzelteceğiz diye çok e, daha başka bir hataya yol açıyorlar. E, durum bu. Şeylere geleyim, finansal piyasalara ve borsalara geldiğim zaman da borsalardaki rakamların kaç aydır söylüyorum. Şişik, inanılmaz yüksek olduğunu söylüyorum. Bakın kaç yıllık dibe geldi Nasdaq endeksi. Yani koronadaki korona süreci ilk çıktığındaki battığının daha altına gelmiş durumda. Yani şirketler de artık üretim bir taraftan, Amerikan şirketlerinde zaten işte dediğim gibi Tesla'lar bilmem neler durdu. Microsoft yasaklandı Çin'de. Zaten değer kaybı yaşıyor dijital e, kuruluşlar. E, dünyada şimdi mesela e, C D S primleri var, anlayacağınız diye söyleyeyim. C D S diye e, ülkelere kredi şeyleri, risk primlerini gösteren bir endeks. Yükseldiği zaman diyorsun ki bu ülkede yatırım yapmak riskli. İşte borç vermek, borç almak riskli. Bir bakıyoruz bir senedir e, dün geldi bir abim göndermiş. Bu konudan da bahsedeyim aklıma gelmişken. Tüm ülkelerin e, bu prim değerleri yükselmeye başlamış. Hepsi aynı grafikte yukarıya gidiyor. Yani bunu ne anlıyorsun? Diyor, şimdi bir Türkiye'de olsa dersin ki kötü Türkiye'nin gidişatı veya yorum yapabilirsin. Tüm dünyada aynı şekilde ilerlemesine gösteriyor. Kimse şu anda bu süreçte e, cebinden beş kuruş para çıkartmak istemiyor. Borç vermek de istemiyor. Borç almak da istemiyor. Kimseye güvenmiyor. Evde almak istemiyor, arabada almak istemiyor. Yani her şey e, <coughs> çok zenginler belki işte yapılan teşvikler bir şey istiyordur ama ben genel ekonomiden bahsediyorum. Tüm dünyada bir savaş ortamında, bir kriz ortamında hareket yapmak kimse istemiyor arkadaşlar. Öyle bir dönemdeyiz yani. Şu anda hareket, hep söylüyorum, piyasada sis ortamı kötü ortamdan daha tehlikelidir. Çünkü sisi göremezsin ama kötü bir ortama karşı önlem alırsın, düzeltirsin, e, strateji değiştirirsin. Ama önünü göremediğin belirsiz bir ortamda hareket edemezsin. Ayağını diken batacak, ölecek misin, kalacak mısın, o sisten ne çıkacak bilemezsin. Dolayısıyla şu anda işte kriptolarda olsun bütün para birimlerinde bir sis ortam hakim. Zaten şimdi para birimleri e, ekonominin sonucudur. Para birimi bir değer, para birimi bir göstergedir. Para birimi değeri çok önemi yok. Ne demek istiyorum? E şimdi Rusya dünyanın en büyük e, krizinde Rusya'nın para biriminin değeri arttı. Yani Ruslar iyiye mi gidiyor? Hayır.
Ya para biriminin değeri arttı demek alım gücü mü arttı Rusların? Artmadı ama değerine baktığın zaman artıyor. Dolayısıyla para birimine bakarak yorum yapmak da yanlış. Yani dediğim gibi bu e, şeyleri çok iyi bilmek lazım. Ekonomik olayları, siyasi olayları çok iyi gündemi takip etmek lazım arkadaşlar. Geldim e, Rusya muhabbetine. Şimdi Rusya e, biliyorsunuz Finlandiya ve Norveç miydi? Şeye girmek istiyor Avrupa Birliği'ne. Çok dedi ki e, sert ya, bizden tarafımızdan sert karşılanır. E, hiç tasvip etmiyoruz yani tavsiye de etmiyoruz veya işte çok sert çıktı onlara diyeyim size. Bu gösteriyor ki artık Rus, yani Rusların da geri vites artık geri vitesleri kalmadı. Yani Rusya-Ukrayna savaşının bittiği anlamına gel her şey güllük gülistanlık olmayacağını biz görüyoruz. Yani çekilsin Ukrayna'dan çok önemli değil ama artık diyor ki Batı e, hegemonyasına karşı Ruslar artık baş kaldırmış, Çinliler baş kaldırmış. Yani artık bu dakikadan sonra hiçbir şeye göz yummayacağız diyor. Sizin yaptığınız her hamleye daha büyük bir hamleyle karşılık vereceğiz diyor. Bakın o tarafta öyle gidiyor. Yani savaş demek dediğim gibi sadece asker çekmek değil. Askerini çeker ama e, çeker ya ertesi gün bir daha sokar. Yani Finlandiya'ya sokar, örnek veriyorum. Siz artık bu e, yayılmacı bu saldırgan politikalarınızdan vazgeçmedikçe biz de artık tutumlarımızdan, sert tutumlarımızdan vazgeçmeyeceğiz diyor. E şimdi Avrupa'da e, bakın dikkat edin, bu mesela Finlandiya, Norveç senelerdir duran tarafsız bölge. Niye şimdi Avrupa'ya girmek istiyor? Çünkü onlar da anladılar. Korktular Ruslardan, net söyleyeyim size. Bunların neden ayarı yok. Yani eskiden bakın Rusya-Ukrayna krizi bilirsiniz eskiden beri devam eder. Senelerdir var. Fakat bu seferki ciddi, bu seferki farklı. Şu anda hatta Ukrayna'ya inanılmaz mesela şeyler vermişler. Silahlar uzun menzilli. Yani artık Avrupa da şeyi düşünüyor. Amerika da şunu düşünüyor. İlk başta Rusları durdurmak amaçları. Şimdi Rusları yenmek, yenmeye çevirdiler. Yani e, savaşın boyutu e, Ruslar girdi biz onları çıkartalım değil. Mesela biz Ruslara girelim. Artık e, durdurma algısından yenme algısına geçtiler. Çok ciddi Ukrayna'ya, yani konu Ukrayna değil dediğim gibi. İyi anlayın bunu. E, konu bir birliğin ama Avrupa Birliği'ne, Avrupa Birliği nankör demeyeyim de fırsatçıdır. Hani Ruslar yaptırım yapıyorlar mı? Hayır. Ben örnek vereyim. Rakamsal konuşmayı severim. Nisan ayında seksen milyar dolar ihracat etmiş. Petrol ihracı Ruslar. E, mesela bu arada Finlandiya ile Norveç'e şeyi de kesti Ruslar. Elektriği kestiler, onları e, başladılar ağlamaya. Bir taraftan dileniyorlar falan ama kesti attı. Size dedi böyle bir hamle yaptınız madem ben de size elektriğinizi, gazınızı, memenizi keserim. E, ne, ne diyordum? seksen milyar dolar petrol satmışlar. Geçen seneki toplam sene boyunca satılan petrol Rusya'da yüz yirmi mi yüz otuz milyar dolar mı ne? E, görüntü çıkıyor. Yunan gemileri petrol taşıyorlar. İşte Hindistan'a, başka taraflara e, kaçak, e, kaçak demeyeyim de işte şey yapmıyorlar yani. Hani güya biz almıyoruz o tarafa götürüyoruz gibisinden. Ama o petroller de Avrupa'ya gidecek. Avrupa fırsat gördüğünde şimdi e, Rusya'nın elinde petrol, doğalgaz olduğu sürece yani e, onunla almama şansınız yok. Çünkü e, dünyanın yüzde on beşi Avrupa arkadaşlar. Batı dediğiniz Amerika, Avrupa dediğiniz totali dünyanın yüzde on beşini tekabül ediyor. Yani e, Ruslar da bir güç dünyada. Öyle basit savaş işte Ukrayna'yı alamadı falan konu alma almama değil zaten. Ukrayna işgal etme de değil.
Konu <clears throat> artık e, baskıcı hegemonya ve e, bu ekonomik şeye karşı zaten biz senelerdir bunun altyapısını yapıyordu. Hep söylüyordum, burada toplantı yaptılar, e, anlaşma yaptılar. Afrika ile anlaşma yaptılar. İşte Arabistan Çin'le anlaşma yaptı. Artık dolar para birimi kullanmayacaklar. Artık finansal sistem değişiyor gibisinden. E bu onun sonucu. Yani şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın başlama sebebi aynı onun gibi. İşte e, Sırbistan veliahtının öldürülmesi. Birinci Dünya Savaşı ondan başlamadı. O onun sonucuydu. Birinci Dünya zaten karışıktı. Bu olayı da öyle yorumlayın. Yani Rusya'nın Ukrayna yok Zelenski öyle demiş de Putin öyle bir şey yok yani. Bu tamamen Batı'ya karşı, Batı hegemonyasına karşı açılan bir savaş. Dünyada belirsizlik ortamı var. E, hala ben dediğim gibi önünüzü görmediğiniz bir ortamda bu işi profesyonel yapmıyorsanız, bakın bu benim işim. Şimdi ben tabii ki birisi benim yanıma gelse birçok işlem yaptım, işte ne bileyim Forex hesaplar oynadığımı görebilir. Fakat ben size bunu söylerken şimdi ben yanınızda değilim. Bu işi sizin yapabileceğiniz işler değil. Yani bu finans piyasaları hele bu ortamda, hele bu dönemde bakın kaç gündür gündem internette işte Bitcoin düştü, dibin dibine indi, söylüyordum zaten ne zamandır. Ne yapacağız işte veya çok para kaybettik. E sizin zaten en baştan ben her zaman söylüyorum şu ortamda para kazanmak, bütün risk primlerinde de söyledim. Para kazanmak isteyen akıllı insanlar, akıllı insan para kazanmak istemiyor. Elindekini tutmak, korumak istiyor şu dönemde. Bu dönem kriz dönemi. E bunun içine bir hesap çıkmış. Kur korumalı hesap. Bunu da her önerdiğimi sizin için, yani acemi insan önerdiğimi her zaman söylüyorum. Yani o borsada rakamlara bakılacak, bakılarak işte hisse aldım sattım, yok tiyo aldım, yok dolar sattım aldım. Bunlar ee, intihar olur sizin için ya. Ben size söyleyeyim mesela. Baktığımız zaman ben para kazanmışımdır ama çok kaybeden vardır. Niye? E çünkü bu iş basit bir iş değil. Bu bir sektör iş yani. Finansal piyasalardaki köpek balıkları, e, balinalar size o şeyi yedirmez. O payı vermezler. Ya bu işi bilmiyorsanız veya bu işin insan değilseniz. Sizin ne olabilir bir hedef? E, yani zengin olma hedefi. Mesela Bitcoin alan şimdi paramı kazanayım diye almıyor. Zengin olayım diye alıyor. E zengin olma, yani zengin demeyelim de başarmak için çalışmak gerekir. Çok çalışmak gerekir. Yani E, o yönden eforunuzu, benim e, genç dostlarım var işte soruyorlar abi şöyle alıp satıyorum, şöyle işte giriyorum, beş Bitcoin aldım, yirmi dört saat piyasa takip ediyorum, kripto takip, kripto, ya grafik takip etmek, e, rakam takip etmek, rakam dediğim gibi gelişmelerin sonucu olduğu için rakam, mesela dolar rakamını sabahtan akşama kadar bir izleyen bir insan ne öğrenebilir? Hiçbir şey öğrenemez. Çünkü dolar rakamının izleyerek dolar niye hareket ediyor anlayamazsınız. O işin mantalitesi orada değil. Bu bir iş. Dolayısıyla e, yani o harcadığınız emeği işinize, işte ne bileyim size özel hayatınıza, mutluluğu, ailenize bile harcasanız eminim çok daha verimli. Çünkü e, en azından büyük kayıplar yaşamazsınız ki yaşayacağınız kayıp, yani büyük kayıp yaşama ihtimaliniz de yüzde doksan beş arkadaşlar. Yani ben e, dostlarım bile, çalışanlarım bile, yani bu borsa mesela şimdi biliyorsunuz Yoğunluk olarak borsa ve forex üzerindeyim. Yani benim ee, yemin ediyorum şeye vaktim kalmıyor yani. O kadar yoğun bir iş yani. Çünkü bir bilanço oku, tablo oku, öbür şirketle kıyasla, e, alınan kararlara oku, işte ne bileyim kanunlara bak, bilmem nelere bak. E, bakıyorsun, bakıyorsun, bakıyorsun. Devlet diyor ki işte şu ihaleyi bu şirketten aldım dediği dakika şirketin hissesi uçmuş gitmiş mesela. Çin'de ben bunu yaşadım yani. E, bir tane firmada hatta bunu belki bile bir, birkaç kişi biliyordur. Yani demek istediğim bu bir iş, zor bir mevzu. E, paranızı koruma odaklı olun. Yani hiç yapamıyorsanız dövizde tabii altında tutun artık. Dövizde demeyeyim yani. Batı artık dolar, euroda çok güvenilirlik yok. E, fiziki altın önerdiğimi söyledim. İşte ne bileyim size yani fiziki altın veya işte normal altın fark etmez. E, kur kolun hesaplar işte döviz bazlı ve altın bazlı. Buralarda durmanız gerekiyor. Şu anda dünyada bir sis var. Bu siste e, herkes bekliyor yani kriz avcısı bekliyor. Benim beklediğim gibi kriz avcıları size o parayı yedirmez ki bunların da eğer piyasayı kontrol etme, piyasayı e, oynatma güçleri varsa yani formaliteden mesela Elon Musk gibi bir blöf açıklama yapar, elinizdeki bütün parayı alır. Öyle söyleyeyim. Yani çok spekülasyona açık bir piyasanın içerisindeyiz arkadaşlar. Yine gelişmeler oldukça size yorumlarım. Piyasa dediğim gibi hep aynı şeyi anlatmayı sevmiyorum. Dünyanın düzeninin değişeceğini, finansal, siyasi, ekonomik bunu öngörüyorum. E, Türkiye'ye geleyim. Türkiye gene dengeli konumuna devam ediyor. Türkiye dengeli bir duruş izliyor. Türkiye'de problemler var mı? Var ama dediğim gibi dünyadaki olan şeylerin bir sonucu. Yani biz bize kavga edelim ama kavga edebiliriz, eleştirebiliriz. İşte birbirimize görüşlerimiz farklı olabilir. Ama diyorum ki şu anda bunun zamanı değil. Şu anda birlik olma zamanı. Çünkü şu anda birbirimizle kavga edersek zaten bu e, piyasadaki herkes Türkiye'yi boğar atar yani. Çünkü öyle yani şu anda ülkecek bir olmamızın global e, muhabbetlerimiz, mücadelemiz bitsin, gene birbirimize gireriz gerekirse. Biz kavga etmeyi de e, birbirimize seven bir milletiz biliyorsunuz yani. Kavga etmeyi severiz, dövüşmeyi severiz, işte küfretmeyi severiz vesaire. E, ama şunu da severiz. Biz zor zamanlarda her zaman bu zamana kadar tarihte de dimdik durmuşuz ve bir araya gelmeyi de çok iyi becermişiz. Şu anda bir olma zamanı olarak görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla eften püften muhabbetlerle birbirimizi üzmeyelim. Devletimizi de karşı olmayalım. Şu anda tek yumruk olma, e, yıkılmayacak olma zamanımızdayız. E, ondan sonra ekmek fiyatını tartışırız. Öyle söyleyeyim yani. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum arkadaşlar.